Yaşamaya kalkarsan seni zina suçundan bastırıp cezaevine göndereceğim.
Nah gönderir. Zina suç olmaktan çıktı bir kere. Bunu bile bilmiyor.
Eğer bir işe girersen paralı adamlar tutup sana herkesin içinde "Orospu! Üç yavru bırakıp başkasına kaçmaya utanmadın mı?" diye haykırtacağım. Bunları avukata da danıştım. Seni mahvedeceğim yani.
Bak işe sen. Vallahi bu adamdan korkulur.
Her şeyi göze almış.
Dedim de inanmadınız. Görüyorsunuz işte.
Şimdi hangi teklifimi kabul ediyorsun? Birincisini seçersen mutlu yuvamızda yaşayıp gideceğiz. Yoksa ya bunları görerek yaşayacaksın ya da canına kıyıp bu dünyayı terk edeceksin. Eğer bir hafta sonra benimle yüz yüze gelmez ve birinci teklifimi kabul ettiğini söylemezsen bu işin bittiğini anlarım. Burada satırlarıma son verirken şunu da söyleyeyim. Evine dönmüyorsan lütfen tüm elbiselerini iade et. Zira nasıl geldiyse öyle git. Onları babanın evinden getirmedin. Onun için iç çamaşırların dahil gümüş yüzükleri, tüm çizme ve ayakkabıları da geri vermeni istiyorum. Yoksa tüm bu olaylar dediğim tarihte başlayacaktır. Selamlar. Seni hala seven eşin Mahmut. İmza.
Dangalak.
Diyecek laf bulamıyorum.
Bir de şiir yazmış.
Ha yazmasa şaşardım zaten.
Okuyayım mı? Oku oku kızım. Dualar ettim aşkımıza hiç bitmesin diye. Hep korktum gözlerimden sana nazarım değecek diye. İnan uykularım kaçıyor, elveda diyeceksin diye. Adını yazdım kumsallara, canım yeterim diye. Yalvardım dalgalara, silinmesin diye. Söyledim vapurlara, dalga yapmayın diye. İnan uykularım kaçıyor, geri dönmeyeceksin diye. Dualar ediyorum, geri dönesin diye. Seni hala seven eşin Mahmut. Bir şey daha eklemiş. Yeter. altı Eylül sabahı son kez geleceğim sığınağın altına. Ama o tarihe kadar her sabah ve akşam geleceğim ve klakson çalarak seni aşağı davet edeceğim. Benimle yüz yüze gel. Seninle mutlaka konuşacağım. Aşağı gel. Yoksa sen kaybedersin. Son pişmanlık fayda etmez. Bitti.
Ne güzel canlandırdın mektubu Fidan. Sanki oynadın.
Lise tiyatrosunda da oynadı da.
Belli ama çok yetenekli kızım.
Öyledir.
Takma kafana.
Bir bok yiyemez.
Yanar döner gibi. Bir öyle bir böyle.
Isıracağı köpek dişini göstermez.
Sevdiğini söylerken ısırıyor.
Korkutacak aklı sıra.
Seviyor mu dövüyor mu belli değil.
Zıvanadan çıkmış.
Aslında var ya, birinci teklifi çok iyiydi. Ben bile etkilenmiştim. Ama ne var ki içine etti sonunda. Güya korkutup senin dönmeni sağlayacak.
Bilmiyorsunuz onu. Manyaktır. Durup dururken mi terk ettim ben evi? Çocuklara dayanamıyorum zaten. Öztürk'ün bacağı neden ağrıyor ki?
Çocukların bacağı ağrır.
Düşe kalka büyür çocuklar.
Yani yapar mı bu söylediklerini İzmirli?
Yapar. Her şeyi inceden hesaplamış.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Bilmiyorum.
Sen ne düşünüyorsun Cezayir?
Ne düşüneyim? Elin merhemi olsa başına çalar.
Hadi kızlar sıkmayın canınızı. Alırız önlemini. Şimdi size bir mektup okumak istiyorum. <clears throat> Sabah gelirken başkan verdi. Yeni bir damat adayının mektubu. Sayın Belediye Başkanım, ben bekarım. Hanımım bir yıl önce öldü. Bekarlıkta canıma tak etti. Bana hanımlık yapacak bir bayana ihtiyacım var. elli beş yaşlarındayım. Alanya'da bağım bahçem var. Kentte de iki tane evim. Başkanım bana kırk kırk beş yaşlarında güzelce bir hanım ayarlarsanız erkek sözü veriyorum. Sizinle ebedi akraba olacağız. Yaşı daha küçük de olabilir ama çocuksuz olmalı. Ellerinizden öper, acele cevap beklerim. Ah, bir de fotoğrafını koymuş. Sayın Belediye Başkanım, size bir de yeni çektirdiğim resmimi gönderiyorum ve ya kısmet diyorum. Alın size ideal bir koca adayı.
İkiniz için de olmaz.
Ben zaten istemem.
Aslında baba yiğit biri ha.
Sen de görsene Cezayir.
Neye yarar? Çöpsüz üzüm istiyor.
Gör gör, beğenirsen olur bu iş.
Çocuğun da yok. Senin için olur bu adam.
Başkanlıktan arıyorlar. Günaydın. Evet buradayım. Şimdi geldim. Hemen mi? Peki, peki geliyorum. Hayırdır ne olmuş ki? Tamam, hemen geliyorum. Hoşça kalın. Allah'tan boş yatak var. Kızlar ben başkanlığa gidiyorum.
Güle güle Zeynep Hanım.
Hoşça kalın, sonra görüşürüz.
Aa Zeynep Hanım.
Nazan Hanım.
Nereye böyle?
Ee, başkan Bey çağırmış, yeni biri geliyormuş.
Teşekkür ederim.
Geleceğim birazdan.
Merhaba hanımlar. Aşağıda arabada bir şeyler var. Siz gidip alın onları. Of of yorulmuşum valla. Bir kat merdiven çıkmak bile yoruyor beni. Yaşlanıyor muyum ne?
Sen böyle söylersen biz ne yapalım Nazan Hanım?
Sen asla yaşlanmazsın Nazan Hanım. Keşke biz de sizin gibi hayata bağlı olabilsek.
Bir saniye durmazsın yerinde.
Bir de evinin işleri. Nasıl yetişiyorsun her şeye?
Ay kim söylüyor her şeye yetiştiğimi? Bu gidişle kocam boşayacak beni. Biraz da evinle ilgilen deyip duruyor.
Evinle de ilgilenirsin sen Nazan Hanım.
Bu titizlikle ilgilenmez olur musun?
Evde olsam ilgileneceğim de terniye tüm işleri bütün vaktimi alıyor açıkçası.
Gene de evine zaman ayır ama. Bu devirde yeni koca bulmak zor.
İşin aslı eve girdiğimde afakanlar basıyor beni. Ben de böyle mutlu oluyorum, ne yapayım? Neredeyse yatmadan yatmaya gidiyorum eve. Yine de uykumdan fedakarlık edip ev işlerimi yapıyorum canım. Ee, sen Televizyon kapalı.
Bozulmuş.
Niye haberim olmadı?
Biz de sizi bekliyorduk.
Telefon edip duyursaydınız. Alıp getirirdim tamirciyi.
Düşünemedik işte.
Neyi var bunun ya?
Dün gece taşlamışlar.
Aman aman kızlar, o paketlere dikkat. Bardak tabak falan var, kırılmasın. Kaldı mı başka bir şey?
Hepsini getirdik Nazan teyze.
Aferin kızım.
Bir kahve yapayım mı?
Yap ama falıma da bak.
Olur.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Oo ne güzel, Nazan Hanım da burada. Ama şaşırdım.
Neden?
E, ilk kez otururken görüyorum seni.
Ay yoruldum. Sabahtan beri malzeme topladım. Bak Fidan, senin için defter kalem getirdim. Kitapların sözünü de aldım. Okul açılsa getirecekler.
Çok teşekkür ederim Nazan teyze.
Bak oradaki büyük poşette seninkiler var.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim kızım benim, sen odana yerleştir onları.
Allah sizden razı olsun.
Hep bizim için koşturur.
Bu iyiliklerinizi nasıl ödeyeceğiz bilmem.
Sen bir benim falıma bak, ödemiş olursun zaten.
Bak şimdi de televizyon için gidecek tamirciye.
E, televizyona ne oldu?
Sabah çalışmadı. Akşama da iki dizi var.
Allah Allah.
Gideceğim, yapılacak bugün.
Akşama da üç dizi var.
Olmazsa yanında yedekli televizyon getirir. Yapamazsa burada bırakır onu.
Allah razı olsun.
Evlilik ne zaman Serap Hanım?
Askerlikten sonraya bırakmaya karar verdik Nazan Hanımcığım.
Öyle mi? Neden değiştirdiniz kararınızı?
Yarım yamalak bir şey olacaktı. Aceleye getirmeye gerek yok dedik. Bu sorun da bitsin, rahatlayalım ve yaşantımızı kesintisiz olarak kuralım istedik.
Bence de iyi düşünmüşsünüz.
Ev tutulacak, eşya alınacak, acele bir nikah. E sonra askere de gidecek. E askerlik sırasında boşu boşuna kira verilecek. Üstelik tek benim maaşımla karşılayacağım bunu.
Doğru, haklısın.
E kaldı ki askerlik dönüşü iş olayı da kesinleşmedi.
E tabii ki.
Yeni bir işe girmeyi düşünüyor. Bu belirsizlikler bitmeli yani. Hem babamla annem de böyle istediler.
Ne zaman gidecek askere?
Her an gidebilir. Gün sayıyoruz artık.
E, her şeyin hayırlısı artık.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Nazan teyze.
Rica ederim kızım benim.
Cezayir. Biraz konuşalım seninle. Nazan Hanımcığım biraz izin bize.
Rica ederim, işine bak sen.
Ee, hemen gitmeyeceksen konuşuruz gene.
Buradayım, Zeynep Hanım bekleyeceğim.
Tamam.
Ne olacak benim bu halim Serap Hanım? Artık dayanamıyorum.
Halinde bir şey yok Cezayir. Gereksiz yere suçluyorsun kendini.
Suçlamıyorum.
Suçluyorsun. Bak benden bir şey saklama. Her şeyi anlatmalısın bana, yoksa çözüm bulamayız. Bunların hepsi kuruntu. Bu ülkede rejim diye bir olay yok. Şimdilik yok hiç olmazsa. Yok böyle bir şey. Bunu defalarca konuştuk, konuşmadık mı?
Konuş.
E, öyleyse.
Ama bu benim elimde değil ki Serap Hanım. Gündüzleri böyle bir Şey gelmiyor aklıma. Bakın şimdi her şey normal. Ama gece yatağa girdiğimde tamamen değişiyor durum. Siz bile taşladınız beni dün gece.
Bu doğal değil mi? Bildik yüzleri görmenden daha doğal ne olabilir? on beş gündür buradasın ve bizlerden başka kimseyi görmüyorsun. Öyle değil mi?
Öyle.
Ama doğal olmayan şu, hiçbir nedeni olmadığı halde böyle karabasanlar görmen. Beni anlıyor musun?
Anlıyorum.
Bak Cezayir, sana çok net bir şey soruyorum. Tamamen aramızda kalacağından emin olmalısın. Bende kalacaktır her şey. Anlıyor musun?
Ben size her zaman güvenirim.
Tamam. Söyle öyleyse. Kocanı aldattın mı sen?
Hayır. Asla böyle bir şey yapmadım.
Doğru mu söylüyorsun?
Evet, doğru söylüyorum.
Peki, güzel. Ya beyninde?
Anlamadım doktor hanım.
Bak Cezayir, beni iyi dinle. İnsanlar bazen fantaziler kurarlar. Biriyle seviştiklerini falan düşlerler. Bunu hepimiz yaparız. Hatta ben bile yapıyorum, biliyor musun? Ben bile. Çekinme benden. Hadi bitsin bu sıkıntıların artık. Evlenmeden önce ya da sonra beğendiğin biri var mıydı?
Gezdiğim bir çocuk vardı eskiden. Arada bir buluşur, deniz kenarına inerdik. Çay içerdik, konuşurduk.
Bir ilişkiniz var mıydı? Cinsel bağlamda yani.
Öpüşürdük. Hiç kötü bir şey geçmedi aramızda, o kadar.
Sevişmediniz hiç yani.
Sevişme sayılır mı? Zaten babama söylemişler. Geldi yakaladı bizi çay bahçesinde. Ve dövdü. Onu da beni de. Sonra bir daha görüşemedik. Kocam olacakla evlendirdiler beni. Ben gözümü kocamda açtım.
Ne iş yapıyordu kocan?
Esnaftı.
Nasıl oldu evlenmeniz?
O zamanlar annesi yaşıyordu. Gelip istediler. Bizimkiler de evet dedi.
Peki sen de istedin mi?
Evet. İlk başlarda her şeye gitti zaten. Ayrı eve çıktık. Sonra işleri bozuldu. İçkiye başladı. Her gece sarhoş geliyordu eve. Çocuğumuz da olmuyordu. Sokağa çıkamazdım. Bakkala bile gidemezdim. Hatta bir keresinde hemen ilerideki süpermarkete gittim. Bir şeyler alıp eve geldiğimde beni bekler buldum onu. Üstüme atlayıp dövdü beni. Aldığım elmalar, portakallar hepsi yere saçıldı. Artık sık sık dövüyordu beni. Sonra da bir gün gelip kapanacaksın dedi. Kendisi de sakal bıraktı. Ancak içkiyi hala bırakmamıştı. Allah'ın adını da ağzından düşürmüyordu. Son zamanlarda bir tarikata girdi. Sürekli gidiyordu oraya. Bizim ailemiz de dine inanır ama annem hiç örtünmedi. Onlar da karşı çıktılar tabii çarşafa sokulmama. Ama babam dedi ki kızım, kocan nasıl isterse öyle ol. Yoksa geçim olmaz. Onlara kocam böyle görünüyor ama gene de içiyor. Tam bir sahtekardır o diyemedim.
Bunu anlayamadım. Yani kocan hidayete ermiş görünüyordu ama aslında ermemişti, öyle mi? Bunu neden yapıyordu öyleyse?
Ticari durumunu kurtarmak için tabii ki. Son zamanlarda durumumuz düzelmeye başlamıştı. Krediler falan. Her taraftan